Herkese selam. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinem. Haftada üç tane video yetiştireceğim diye kamera karşısında solduğum günlerden birindeyiz. Bugün de sizlerle beraber Beaulis'e yeni gelen bu B B kremi, bu Bright It isimli dudak yağını ve Beaulis'in birkaç tane yeni ürününü deneyeceğiz. Benim için yeni olmayan ama sizlerin daha yeni fark ettiği bir de Beaulis'in bu Gloss It isimli gloss'unu deneyeceğiz. Ben bunu Indie Galaxy far paletini incelediğim videoda incelemiştim. Fakat o videonun sadece özel koleksiyon olan ürünleriyle ilgilenildiği için anladığım kadarıyla çok fazla fark edilmemiş ve benden tekrardan bu glossların incelemesi istendi. O yüzden bu videoda bu glosslara yer vermek istedim. Şöyle yeni aldığım Beaulis'in ürünleri var. Bunların hepsi tamamen toz ürünlerden oluşuyor. Beaulis'in ayrıca kahverengi eyelinerını inceleyeceğiz beraber. Bakalım güzel bir performans alacak mıyız? Bir de Maybelline markasının bu Lemonade Craze isimli far paletini de bu videoda incelemek istedim. Herkes gömmüş, bir de ben gömeyim dedim. Yani uzun uzun ürün mıncıklayacağım ve gün sonunda da bu ürünlerin ne hale geldiğini sizlere göstereceğim bir video olacak. Hadi hazırsanız başlayalım. Yüzümde şu anda niasinamidli bir serum var. Onun üzerine nemlendiricimi uyguladım. Onun üzerine de bir güneş kremi uyguladım. Daha önce kullandığım ürünler olduğu için bu videoda bahsetmeyeceğim. Zaten cildimin de bir taraflarının ayrı ayrı oynadığı günlerdeyiz. Yeniden sivilcelenmeye başladım. Yeniden yoğun kuruluklarla mücadele etmeye çalışıyorum. Gece yoğun nemlendiriyorum. Sabah uyanıyorum. Cildim pütür pütür dökülüyor. Özellikle Kasım, Aralık, Ocak ve Şubat aylarında bu tarz şeylerle mücadele etmek zorunda kalıyorum. Cilt bakım rutinimi yeniden değiştireceğim. Yeni ürünler denemeye başlayacağım. Bununla alakalı da sizler için bir video çekmeyi planlıyorum. Güzel bir rutin oluşturduktan sonra sizlerle bir de cilt bakım videosu paylaşmak istiyorum. Önce şu tacımı bir takıp şu saçlarımı önümden bir alayım. Tacımı da çok seviyorum. Karpuzlar falan Bim'den almıştım. Neyse, biliyorsunuz Beaulis'e B B krem geldi. Neymiş adı? Beautify It. Ben normalde bunun medium beige olan rengini almıştım. Medium beige'di galiba adı, yanlış hatırlamıyorsam, ama çok koyu bir renk. Bu tarz B B kremlerin de böyle oksitleneceği falan düşünülürse eğer ki Beaulis'in fondötenleri oksitleniyor. B B kreminin de oksitleneceğini düşündüm ve iade ettim. Onun yerine yüz otuz bir numaralı bu Ivory rengini aldım. Normalde almam gereken renk Pale Almond rengiydi ama pembe alt tonlu bir B B krem almaktansa bana açık gelebilecek sarı alt tonlu bir B B krem almak daha mantıklı geldi. Pompalı bir ambalajı yok. Bu şekilde kapakla açıyorsunuz ve ucu Pure Beauty'nin C C krem ucuna çok benziyor. Ben bu tarz uçları da çok seviyorum. Yüzüme fırçayla uygulayacağım. Biraz yapısı sıvıymış.
Fazla akışkan bir yapısı var. Bakın şu anda burnumun üzerindeki biraz akıyor. Hatta sizi bir yaklaştırayım. Uzağız şu an, göremeyebilirsiniz. Evet, bakın şöyle gördüğünüz gibi birazcık akmaya başladı. Şimdi bir tek katını uygulayalım. İkinci katını da geçeceğim zaten. Çünkü çok kapatıcı olacağını düşünmüyorum. Evet, rengi bana birazcık açık. Ama hani kullanılamayacak seviyede bir açıklık değil. Hemen sabitlendi. Anında cildime oturdu ve çok hafif bir renk eşitliği sağladı. Mesela burayı yayarken bu taraf böyle hafiften kurumuştu. Bu tarafa geçtiğim zaman da bu taraf cildime oturmuş durumdaydı. Şu anda parmağımı koyuyorum mesela, herhangi bir nem ya da yapışkanlık ya da ıslak bir his almıyorum. Wet n Wild'ın Tinted Hydrator isimli ürünü mesela çok ıslak. Onun kadar ıslak değil. Pure Beauty'nin C C kremi kadar da nemli bitişli değil. Yani bana enteresan bir ürün geldi. Çünkü bu tarz B B kremlerde genelde biz bir nemli bitiş, bir akışkan yapı bekleriz ya, bu öyle değil. Şimdi ikinci kattan sonraki kapatıcılığına bakalım. Evet, gitgide hayalete dönüyorduk. Neyse, bronzerla falan hallederiz. Yeni bir bronzer deneyeceğiz çünkü. Şu anda yüzümdeki bu sivilce lekelerini, kırmızılıkları falan görmüyorum. Ama bakın çok çabuk sabitlendi. Yani hemen kuruyor yüzünüzde. Çok enteresan. Şimdi bu ürün bence iki kat uygulamaya uygun bir ürün değil. Çünkü ilk katını uyguladığım zaman daha doğal bir bitiş elde etmiştim. Fakat ikinci katını geçtikten sonra daha yapay bir görüntüye dönüştü. Alnımdaki gözeneklerin üzerinde şu anda bağırıyor. Tıpkı Beaulis'in mat bitişli olan Formatted isimli fondöteni gibi oldu. Yani böyle kalıp gibi duruyor ve gözeneklerimin üzerinde kendini çok fazla belli ediyor. Ayrıca şuralarımdaki ve şuralarımdaki kuruluklarımı da çok belli etmeye başladı. İkinci katını geçtikten sonra ilk katta böyle bir şey yoktu. İlk katta sadece çok hafif bir renk eşitliği sağlamıştı. Rengi kesinlikle benim rengim değil. Çok açık tenli birinin B B kremi olabilir bu ancak. Pale Almond rengi sanırım bana uygun olurdu. Yani onun da pembe alt tonlu olacağını düşünmüştüm. O yüzden bu rengini almıştım ama hata yapmışım. Fakat sarı alt tonlu yani. Sarı alt tonlu açık tenli birisiyseniz kullanabilirsiniz. Şimdilik durum bu. Şimdi geri kalan ürünleri denemeye başlayalım. Zaten videonun sonunda bu B B kremin ne hale geldiğini beraber göreceğiz. Önce şu bir dudak yağını denemek istiyorum. Çünkü bunu da çok istediniz. Bright It isimli Pure Oil, Shea Butter ve Vitamin E içeriyormuş. İçerisinde aynı zamanda beş çeşit de yağ olduğu söyleniyor galiba. Bendeki yedi yüz yetmiş dokuz numaralı lime olanı, limonlu olanını aldım. Aynı zamanda birazcık ferahlık vermesini istediğim için. Farklı farklı versiyonları da vardı. Galiba çileklisi, cupcake'lisi falan da var. dört çeşit getirmişler. Ben kendime en uygun olanını aldım. Diğerlerini de almak istemedim ki zaten bundaki düşüncelerim diğerleri için de geçerli olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü Beaulis formül konusunda tutarsız olan bir marka değil. Yani bir seri çıkarttığı zaman hemen hepsi aynı formüle sahip oluyor. Şunu bir dudağımıza sürelim. Ben bunu bu arada kullanıyorum.
Aldığım günden beri de bilgisayarımın kenarına koydum. Böyle canım sıkıldıkça dudağıma sürüyorum. Çok çabuk emilen bir yağ. Yani benim bildiğim dudak yağlarının dudakta bir süre kalması gerekir. Ben öyle biliyorum. Ama bu yağ hemen emiliyor. Yani dudak tarafından çekiliyor. Tadı da fena değil. Yani çok tatlı bir limon tadı geliyor falan diyemeyeceğim. Farklı farklı tatlar da alıyorsunuz limon dışında ama uygun fiyatlı on bir liraya alınabilecek güzel bir dudak yağı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ben bu ürünün üzerine bugün bir mat ruj uygulayacağım. İşte bu tarz dudak yağlarının pazarlama stratejilerinden bir tanesi de mat rujların altına sürüldüğü zaman dudakları kurutmadığı iddiası. Göz altlarımı kapatayım hemen. Beaulis'in Close It isimli yüz otuz dört Sand numaralı kapatıcısını kullanacağım. Bu arada dayanıklılık testi yapacağımız bir video olacağı için B B kremi uyguladığım saati de sizlere göstereyim. Saatlerimiz on beş sıfır beş. Evet, göz altlarımı bir sabitlemem lazım. Bunun için de Beaulis'in Finish It isimli pudrasını kullanacağım. Şöyle birazcık alnımdan da geçeceğim. Çünkü alın çizgilerime dolmuş şimdiden bu krem. Şimdi sıra bronzer'da. Bronzer olarak Beaulis'in bu Burn It serisine ait olan yüz doksan beş numaralı Sun Lover rengini kullanacağız. Bu renk diğer bronzer'a göre daha sıcak ve daha ışıltılı bir renk. Aslında böyle yaz aylarına çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü Natural Bronze rengi birazcık soğuk. Birazcık da ışıltısı var ama sanki ışıltı çok bariz belli olacak bir ışıltı değil. Yaklaştırayım size, belki görürsünüz ama çok emin değilim. Şöyle çok azıcık içerisinde altın yansımaları var. Bakalım yüzde belli olacaklar mı? Güzel oldu ha, ne diyorsunuz? Ben beğendim şu anda. B B kremin rengi biraz açık olduğu için şöyle seyrek kıllı bir fırçayla biraz rengini cildime daha da oturtmaya çalışıyorum. Yüzümün şu merkezinin açık renkli olmasına çok takılmıyorum ama şuralarıma kadar falan aşırı böyle açık renkli fondötenler uyguladığımda sanki o yüz benim değilmiş gibi vücuduma kafa takmış gibi oluyor. O yüzden mümkün olduğunca bronzerla dengelemem lazım. Evet, bence bu kadar yeterli. Çok beğendiğim bir bronzer oldu. Şu anda ben aynada çok doğal görüyorum ama siz galiba kamerada biraz fazla görüyorsunuz ama gayet güzelmiş. Bu da sınıfı geçti. Şimdi göz makyajını bir yapalım. Sonra diğer ürünleri uygularız. Göz makyajında da bu Maybelline'in Lemonade Craze isimli far paletini deneyeceğim. Ben bu far paletini bir iki gündür deneyimliyorum. Birkaç tane videomda da kullandım galiba bu paleti. Yani öyle berbat bir palet değil, harika bir palet de değil. Yani Maybelline markasına yakışan bir palet olduğunu düşünmüyorum ben. Kalıcılıkları eh işte. Renklerin pigmentini verme konusunda da eh işte. Ama günlük makyajlarınız için çok ideal bence. Yani böyle bir far paleti alarak her gün farklı renklerini kullanarak günlük makyajlar çıkartabilirsiniz. Şimdi şuradaki Sweet Tea isimli rengi bütün göz kapağımdan geçeceğim. Renk aynı zamanda böyle geçiş rengi bulunmayan far paletlerinin de tamamlayıcısı olabilir. Çünkü çok hafif, çok tatlı bir tonu var. Bu paletin hakkını yemek istemediğim özelliklerinden bir tanesi de çok güzel karışıyor. Böyle yapışıp oraya kalmıyor. Şimdi şuradaki sarı rengi kullanacağım. Bu palete de adını vermiş olan Lemonade Craze isimli bir renk bu. Işıltılı bir renk de değil bu arada. Parmağımla uyguluyorum diye ışıltılı sanmayın. Mat bir renk. Sadece parmakla daha iyi pigment aldığım için parmakla uyguluyorum. Dış köşeleri bir koyulaştıralım. Onun için de şurada Old Fashion isimli koyu bir kahverengi renk var ama göründüğü kadar koyu değil yani, merak etmeyin. Sıra geldi bu Beaulis'in yeni kahverengi eyeliner'ına. Ben bu eyeliner'ı denemekte birazcık geciktim. Genelde biliyorsunuz kahverengi eyeliner'ları alırız. Kuruduğu zaman siyaha dönüşürler. Umarım bunda öyle bir performans olmaz. Bildiğiniz acı bir kahverengi. Çok açık sütlü bir kahverengi olduğunu söylemiyorum. Yani savunduğum şey o değil ama kahverengi yani baktığınız zaman böyle diğer o siyah eyeliner'ında olduğu gibi böyle dümdüz jilet gibi bir siyahlığı yok tabii ki. Daha yumuşak gösteriyor şu anda göz kapaklarımı. Bence güzelmiş. Bakalım kuruduğunda ya da birkaç saat sonra neye dönüşecek? Çünkü bazen gerçekten birkaç saat içerisinde bu tarz kahverengi eyelinerlar koyulaşıyor. Maskaraya geldim. Maskara olarak da Beaulis'in Define It isimli çok sevdiğim maskarasını kullanacağım. Beaulis'in maskaralarını incelediğim video var kanalda. İ butonuna koyarım eğer beni bu videoyla tanıyorsanız ve izlemediyseniz. Orada altı tane maskaradan bahsettim. Uygulamalı olarak detaylı bir şekilde sizlere anlattım. Merak ettiğiniz maskaralar falan varsa o videoya gidebilirsiniz. Allık uygulayalım. Allık olarak da yeni bir ürün deneyeceğim bugün. Beaulis'in Touch It serisine ait olan iki yüz seksen iki numaralı Peach rengini aldım. Bende Sunset isimli olan rengi vardı. Bu renk daha böyle şeftali tonlarında. Beaulis'in Sunset allığı dışındaki bütün renklerin pigmentsiz olduğuna dair nereden edindiğimi bile hatırlamadığım bir bilgi var bende. Evet, yanlış bir bilgiymiş. Gayet pigmentli, güzel şeftali tonlarında bir allık. Highlighter olarak da Beaulis'in yine Glaze It isimli bu toz highlighter'ını aldım. Bendeki rengi dokuz yüz on iki numaralı Starry Night olarak geçiyor. Böyle şampanya tonlarında güzel bir allık. Güzel bir allık mı? Güzel bir aydınlatıcı. Bakalım yüzde nasıl duracak. Pastel'in Stardust aydınlatıcısına benziyor. Yapısı, duruşu, bitişi falan tamamen aynı gibi geldi bana. Pigment olarak biraz düşük ama yani böyle sürdüğünüz zaman yüzünüze direkt patlayan, direkt sizi aydınlatan aydınlatıcılardan değil. Sıra geldi ruja ama ben buraya beş yüz on bir numaralı bu kaşmir rengini getirdim Zip It serisini. Fakat bu biraz pembe kalacak. O yüzden daha kahve ağırlıklı bir Ruj seçeceğim. Hemen geliyorum. Şu light coralı uygulayalım. Bu böyle hafiften turuncu alt tonlu olan güzel bir nude renk. Şimdi göz makyajımızı biraz fazla abarttığımız için dudağı biraz hafif tutmam lazım. O yüzden bu rengi deneyelim dedim. Bu da zaten favorilerimden bir tanesi. Ruj dudağımda sabitlenirken ben de B B kremin son hali hakkında birkaç tane güncelleme yapayım. Sanki B B krem cildimin ısısıyla birleştikten sonra daha doğal görünmeye başladı. Şu kısımlarda sanki birazcık kuruluklarımı belli edecekmiş gibi geliyor ama çok emin değilim. Burnumun üzerinden şu anda birazcık parçalanmış gibi duruyor. Bakalım akşama kadar daha ne kadar dayanabilecek. Yani kuru bir formülü var. Yani B B krem olarak bence fazla kuru, fazlaca sabitlenen, fazlaca mat bitişi olan bir ürünmüş gibi geldi bana. Hani sonuçta B B kremlerden biz nemli bitiş bekleriz ya da cildimiz sağlıklı görünsün diye süreriz. Ama bu sanki bana ikinci katını uyguladığım zaman mat bitişli, kalın yapılı, az kapatıcılığı olan bir fondötenmiş gibi geldi. Yani ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir ama akşam daha detaylı konuşacağız. Saatlerimiz üç buçuk, üç kırk civarında falan. Ben şimdi gideyim birkaç tane işimi halledeyim. Bir video daha çekeyim. Ne yapalım? Sonra gideyim birkaç tane daha işimi halledeyim. Akşam da kamera karşısına geçerim. Böyle bir altı saatlik falan test yapmış oluruz. Hadi akşama görüşürüz. Evet, saatler sonra yeniden karşınızdayım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saatlerimiz şu anda yirmi on üç. Bir yaklaştırayım sizi ve şu gloss'u sürelim. Bu gloss hakkındaki düşünceleri sizlerle paylaşmış olurum. Şimdi B B kremle alakalı videonun başında söylediğim her şeyi geri alıyorum. Şu anki görüntüsünden gerçekten çok memnunum. Videonun başında hatırlarsanız B B kremin çok kalın yapılı olduğunu, yüzüme oturmadığını, gözeneklerimin üzerinde falan durduğunu söylemiştim. Fakat aradan bir saat geçtikten sonra şaşırdım. Çünkü cildimin ısısıyla beraber büyük ihtimalle yüzüme daha bir oturmuştu. İlk sürdüğüm zaman rengi bana hayalet gibi olmuştu hatırlarsanız. Rengi de birazcık uyumlu bir hale geldi. Bana uyumlu hale geldi dedim diye tam olduğunu düşünmeyin. Cilt tonuma daha yakın bir renk haline geldi. Aslında demek istediğim şey o. Normalde B B kremler olsun, fondötenler olsun, bu tarz ürünler beş saatin sonunda yavaş yavaş kendini bırakmaya ve kusurlarını belli etmeye başlar. Bu B B kremin de şu anki kusurları birazcık kuruluklarımı şuralarda falan belli ediyor olması. Sizler için inanmayacaksınız ama maske testi yaptım ve siyah maske takmadım. Maskeye de birazcık transfer olduğu için burnumdan tamamen şu anda silinmiş durumda ama çok önemsediğim bir şey değil bu benim. Çünkü artık herkes maske kullanmak zorunda olduğu için maskeye de transfer olmayacak çok az fondöten olduğu için benim için bu bir kriter değil. Yine de Gayet güzel bir performansı var. Bugün bir sürü iş yaptım düzgün bir test yapabilmek için arkadaşlar. Çünkü dışarı çıkmayacaktım ama dışarı çıkacak kadar efor sarf etmem gerektiğini düşündüm. Bunun için evde yemek yaptım, çamaşır yıkadım, çamaşır astım, markete gittim, eksikleri aldım, geldim. Yani günü dolu dolu geçirip B B kremle alakalı yoğun günlerde neye doğru evrileceğine dair fikir sahibi olmak için ne kadar uzun bir cümle. Beaulis'in bu ürünleriyle alakalı benim tek korkum sivilce yapıyor olmaları. Çünkü Format It fondöteni de Form It fondöteni de ben kullandım. Hatta Form It olan ışıltılı bitişli fondötenini aylarca kullandım ve yüzümde sürekli sivilceye sebep oluyordu. Bunda da öyle bir şey olurmuş gibime geliyor ama belli de olmaz. Şuramda mesela bir sivilce çıkıntısı hissediyorum. Şuralarımda hafiften bir kabarıklıklar var ama bu tarz konularla alakalı artık ilk kullanımda yorum yapmayacağım. Çünkü benim kendi hormonal sivilcelerim de olabilir. Yani B B krem gayet güzel, kapatıcılığı iyi olan, ikinci katında başta kalın gibi cildinize oturmayacakmış gibi duruyor ama bir süre sonra cildinize oturuyor ve güzel bir görüntüye erişmenizi sağlıyor. Bence bir B B kreme göre kapatıcılığı da bayağı bir yüksek. Ben Pure Beauty'nin C C kremine de çok benzettim bu ürünü. Aralarındaki tek fark bunun birazcık daha kalın yapılı olması. Yani yüzünüzde bir şey sürdüğünüz belli oluyor. Evet canlarım, güzel bir inceleme videosu oldu diye düşünüyorum. Güzel bir B B krem keşfettim. Bayağı yoğun bir gün geçirdim. beş saatin içine neler sığdırdım bilemezsiniz. Bir an önce duşa girip sonra televizyon karşısına geçip bir şeyler izlemek, yemek, dinlenmek istiyorum. O yüzden lafı daha fazla uzatmaya gerek yok bence. Eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için mutlaka bildirim zilini aktif etmeniz gerekiyor. Videomu da beğendiyseniz beğen butonuna bastıktan sonra videomdan ayrılırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki inceleme, yeni ürün deneme videolarında görüşürüz. Hoşça kalın.